Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalmanın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün maden ocağı yapacağız ve başka köprü yapacağız değil mi kanka?
Bugün bayağı bir gelişim yapacağız.
Bugün baya bir gelişim yapacağız arkadaşlar. Maden ocağı ve köprü yapacağız. Ee, evimizi tekrardan göstereyim size. Ee, birinci bölümde bu evi yapmıştık. Baya bir güzel olmuştu. Şimdi bu bölümde maden ocağı yapacağız ve bir köprü yapacağız arkadaşlar. Bu sunucuyu baya bir geliştireceğiz. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler. Videoya bir beğeni, bir de yorum atmayı unutmayın canlar.
Şimdi şey yapacağım. Merdiven yapacağım. Ee, aşağı doğru yani tam maden ocağı değil de şimdilik merdiven maden ocağını kullanacağız.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi madenin ilk aşamasını yaptık. Ee, rotası da yukarı doğru geldi. Şimdi bu merdivenden aşağı ineceğim. Kanka bir çık ineyim bakayım. Çık bakayım oradan.
Gel
İniyorum. Bakayım nasıl olmuş acaba.
inebilirsin. Bak burası bir maden.
Tamam, süper.
Dikkat.
Tamam.
Meşalen var mı?
Var var. Meşale var. Buraları aydınlatayım ben.
Sen diğer taraftan bir
Bu taraftan gidiyorum ben. Sen o taraftan mı geleceksin?
diğer taraftan bir
Şey gideceksin.
keşif yap. Aha, spawner buldum.
Oo kanka elmas var burada.
İki creeper.
Elmas var burada. Altın var bir de.
Geleceğim geleceğim, kırma, bekle, sen kıramazsın, sende demir eşya yok.
Bu ne?
Lan elmas neredeydi? Bende demir kazma var.
Gel. Şu yukarı çık. Yukarı çık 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 çık. O tarafa doğru devam et. Burada demir var. Üstte de elmas var.
Bir, iki, git al. Sende olsun.
Aldım. Aldım.
Sen buldun. Bir dakika etrafını kazayım.
Belki çıkabilir elmas daha fazla.
İşte etrafını kazmak önemli.
Bu elmasla ben bir şey yapamam değil mi şu an? İki tane var sadece.
Bir tane daha lazım.
Şu altınları, demirleri de kazsana. Demirleri ben kazıyorum.
Al al. Al. Aha elmas yine buldum.
Süper. Çok iyi. Kanka bir tane kazma yapsak çok iyi olur.
İnşallah kazıyorum. Aha bir, iki, hep iki veriyor ya.
Şurada bir tane. Aha şurada da var.
Aha, orada da var.
Şurada da. Burada da var. Gel gel gel. Burada da var. Onu da kaz.
Nereye gitti?
Çok iyi.
Abi bir tane damar versin. Böyle on beşli falan.
Kanka yapabiliyor muyuz şimdi? Kazma yapabiliyor muyuz?
Evet iki tane kaz kazma çekeceğim. Gel yanıma. Nerede?
Geliyorum.
Tamam, crafting table burada.
Elmasları attım sana.
Bana elmaslarımı at.
Attım.
Tamam. Al.
Bir dakika, aldım. Süper kanka. Şimdi bu elmasla hepsini kazabilirim değil mi?
İstediğin her madeni kazabilirsin ama dikkat et o elmas kazma kırılmasın çünkü çok önemli.
Tamam. Altınları kırıyorum kanka.
Altın, demir önüne geleni al çünkü daha yeni başladık ya, şimdi bizim için önemliler çünkü.
Tamam. Altınları aldım burada. Kanka bizim bir damar bulmamız lazım. Bir damar bulursak çok iyi olur. Buraya doğru ilerleyeceğim ama ama bana meşale lazım ya.
Demir al demir. Bende var, gel gel.
Yaptım.
Yapıyorsun tamam.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben buraya doğru ilerliyorum. Burada biraz daha demir buldum ama etrafında bir şey yok. Bu ne lan? Bu boşmuş.
Demir al al.
Alıyorum kanka demirleri. Aa, lav var burada. Şu lavın etrafını.
Ha, iki karı.
Buradan ilerleyeceğim ben bu arada. Buradan biraz ilerleyeceğim. Yana doğru mu? Aa, elmas buldum. Aa, çok iyi. Kanka bayağı bir elmas buldum ben. Yapalım. Sonra bunu şuraya kuralım. Şuradan hemen elmaslarla bir tane şey yapmam lazım. Elmas kazma yapalım. Geliyorum yanına, bir dakika lan. Merak ettim. Nereden indin lan sen oraya? İnemiyorum.
Vallahi bu ikinci spawn var. Burada iki sandık vardı. İkisinde de elmas set vardı.
Aa, altın var burada.
Ama at için.
Gitti. Aa, bu ne lan kanka?
Spawn var. O meşaleleri kırarsan mob spamlanıyor. Onu kırma, farm yaparız.
Tamam, kırmıyorum. Kestim. Kanka burada baya bir şey var bu arada.
İşte o elmas.
Oo, demirlere bak, demirlere bak.
Bir tane. Demir cenneti ama bir tane elmas verdi ya.
Yukarıda da demirler var.
Ya bir tane daha elmas, bir tane daha, üç tane daha gelir mi?
Çok iyi. En iyi set elmas set mi oluyor?
Netherite.
Onu nereden bulacağız?
Ee, onu şimdi bulmamız baya baya zor. Onu Nether'da bulacağız.
Ondan ondan önce elmas ama değil mi?
Evet işte elması e, bir tane maden buluyorsun zaten elması dönüştürüyorsun.
He, anladım, okey.
Demir cenneti demir.
Evet evet. Her yerde demir var.
sekiz tane demir üst üste kırdım. dokuz. Dokuzuncuya gerek yok ya, yeter. Ha, lapis elmas.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Altın da burada bayağı var.
Arkadaşlar bir bilgi vereyim mi size?
Ver bakalım.
Lapis'in olduğu yerde yakında yüzde yüz e, elmas vardır. Yüzde yüz.
Lapis'in yakınında yüzde yüz elmas vardır diyor arkadaşlar ve
Ya etrafında yanındaki duvarın içinde her türlü elmas vardır.
Lapis'in yanında elmas buldu arkadaşlar bunu derken. O yüzden rotasızı dinleyin.
Bir kere bir şey. Hayır.
Şu anda bende beş tane elmas, on beş lapis, yirmi beş tane de demir var.
Bu zaten bende de sekiz elmas, iki elmas at zırhı, kırk beş demir.
Çok iyi. Başka keşfedilmeyen yerlere bakacağım ben ya. Bakalım. Şu aşağıya aşağıya doğru insek acaba.
Yok ya herhalde. Bitti.
Bu geçen geldiğimiz yer galiba, değil mi? Geçen geldiğimiz yerle aynı bura.
Döngü döngü.
Evet. Şimdi meşaleleri takip edeceğim. Ben sağ benim gittiğim yer. Buradan soldan gideceğim. Evet, şimdi arkadaşlar çıktım, evin oraya geldim. İlk önce şuradaki demirleri eriteceğim. Demirleri erit eriteyim mi kanka bu arada? Onu söyle de.
Erit erit.
Tamam, demirlerin hepsini eritiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada biraz demir şuraya katalım, erisin. Biraz demir şuraya katalım. Şunlar da erisin. Aynen, bunlar da erisin komple. Hepsi erisin. Şimdi ilk önce benim biraz odun kazmam lazım. Odun lazım bana. Şu şu etleri de pişireyim.
Hmm.
Tamam, demirler burada eriyor. Bu da burada eriyor. Karnımızı doyurmam lazım. Şimdi bakır var. Bakır işine yarar mı kanka bakır?
Demir yeter ya demir. Direkt demirden gidelim.
Tamam, bakırları atıyorum o zaman.
Atma, sandıkta kalsın.
Tamam işte sandığa katıyorum. İçer, içerideki sandığa katıyorum. Şimdi şuraya şunu at. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle demir setimizi çekelim abi. Demir setimizi çekmemiz lazım bizim. Tamam, bir kask yapayım abi demir.
Kaskımızı giyelim.
Köprü için şey yapayım mı?
Elmas balta.
Yani hazırlık.
Elmas kılıç. Neyi kanka?
Köprü yapayım.
Aynen köprü yapmaya başla sen. Şimdi ben biraz kasılıyorum kanka. Çünkü harbi kasılmamız lazım. Senin bütün eşyaların gitti. Kanka bu arada elmas baltayla baya hızlı kasılıyor ya.
Evet hızlı.
Şimdi ilk öncelikle köprü için bize ne lazım onu söylesene.
Odun. Şu kahverengi olanlar var ya.
Kaç tane? Kaç tane? Bu arada arkadaşlar evimiz nasıl parlıyor ya. Baksanız abi çok güzel ya. Süper bence. Geliyorum. Aa köpek avlıyor.
Gelecek bölüm kişisel ev yapayım. Çok iyi olacak.
Köpek avlıyor. <laughs> Tamam şimdi ben bunları çevireyim mi kanka şeye? Meşe tahtasına çeviriyorum.
Ama biraz bir tık kalsın.
Çevirdim vallahi.
Hepsini.
Hepsini de on yedi tane kütük kaldı. Geri kalanı tahta yaptım. Neredesin? Nereye doğru gideceğiz şimdi?
Buradan şu karşı adayım.
Tamam. Şimdi bana söyle ne yapmam gerektiğini yapayım.
Şu anda ne yapabilirsin? Bilmiyorum ki. Şey hazırla. Çit çit.
Çit mi?
Çit. E, şey hayvanların mesela yerini yapıyoruz ya. Ha o.
Evet. Kaç tane çit yapayım?
Bir kırk elli tane yap.
kırk elli. Tamam, okey. kırk iki tane yaptım. Bu etrafını çitleyeyim mi kanka?
Evet ha oraları çitle.
Tamam, okey. Şöyle yani.
Öyle değil.
Nasıl?
Bak düşünüyorum.
Şş, anlamadım ki. Şöyle mi yapayım?
Böyle
Bir yap bakalım.
böyle.
He, okey okey tamam.
Meşale.
Meşale mi? Yok ki meşalem. Meşalem. Aa dokuz tane varmış, al. dokuz tane varmış, attım sana. Ben balık tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben bu işi sevdim bu arada. Sabaha kadar balık tutabilirim. Çok güzel bence balık tutmak. Vallahi çok zevkli benim için. Balık tutmaya devam ediyorum. Bakalım büyülü kitap falan çıkartırsam benim için çok iyi olacak. Veyahut da farklı itemler çıkartırsam bayağı iyi olur.
Şimdi setimizi yaptık. Ee, elmas kazma, balta ve kılıcımız da hazır arkadaşlar. Oltamızla balık tutuyoruz. Burada yapmamız gereken güzel bir item çıkartmak. Bakalım. Çiğ somon çıktı. Güzel değil. Rotasız da burada köprüyü tamamlıyor bu arada arkadaşlar. Köprüyü de videonun sonunda göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İkinci bölümde de köprü yaptık. Maden ocağına gittik. Setlerimizi yaptık arkadaşlar. Ve balık tuttuk. Baya güzel şeyler yaptık. Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi ki varsınız. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.